Onlar kitabın bir kısmına iman ettiler. Kitabın bir kısmını ise reddettiler. Kitabın bir kısmına iman ettiler. Kitabın bir kısmına reddettiler. Allah Subhanahu Teala diyor ki peygamberler sizin hoşunuza gitmediği bir şey söylediği zaman siz kibirlendiniz diyor onlara, İsrailoğullarına. Sizin peygamberiniz size bir şey söylediği zaman bu da sizin hoşunuza gitmediği zaman siz buna karşı kibirlendiniz diyor Allah Subhanahu Teala onlar için. Veyahut da onlar için dediler ki Allah Azze ve Celle dedi ki siz kitabın bir kısmına iman ediyorsunuz yoksa bir kısmını terk mi ediyorsunuz dedi Allah Azze ve Celle. Kitabın bir kısmına iman ediyorsunuz, kitabın bir kısmını terk mi ediyorsunuz? Yüzyıllar süren bir hasretten bahsediyoruz. Yüzyıllardır onlar kitabın bir kısmına böyle yaptıkları için, bir kısmıyla amel ettikleri için, bir kısmını da terk ettikleri için Allah Azze ve Celle onlara izzeti değil de Allah Azze ve Celle onları zilleti tattırmış oldu. Bakın abiler, bu hasret bizim Müslümanların, bizlerin içerisinde de var. Allah Azze ve Celle bize bir kitap indirdi ve Resulünü gönderdi. Allah Azze ve Celle kitabın birçok yerinde bize emirler ve birçok yerinde bize nehiler verdi. Biz Allah Azze ve Celle'nin kitabını okuduğumuz zaman Allah Azze ve Celle'nin kitabını kendi üzerimize okumuyoruz. Biz Allah'ın kitabını okuduğumuz zaman falanca ayet falancaya reddiyedir diyoruz. Biz Allah'ın kitabını okuduğumuz zaman falanca ayet sofilerin üzerine reddiyedir diyoruz. Falanca ayeti okuduğumuz zaman bunlar Mutezile'ye bir reddiyedir diyoruz. Falanca ayeti okuduğumuz zaman işte bu ayet var ya falanca mürciye reddiyedir diyerekten ayetleri okumaya çalışıyoruz. Halbuki ayetler bunun üzerine indirilmemişti. Falancaya reddiye olsun, filancaya reddiye olsun değil. Allah Azze ve Celle bu ayetleri, Allah'ın kendi kitabındaki bu ayetleri bizlere indirdi. Tefekkür edelim diye. Kendi üzerimizdeki yanlışları görelim diye Allah Subhanahu Teala bu ayetleri bizim üzerimize indirmişti. Fakat bizler bu ayetleri Allah bu ayeti bana indirdi diye okumuyoruz, diye anlamıyoruz. Allah bu ayeti falancası yanlış yapmıştı ya, işte bu ayet tam onun üzerine inmiş. Falanca var ya zamanında şöyle yapmıştı, bu ayet de tam onu anlatıyor, tam onun üzerine inmişti diye ayetleri böyle anlamaya çalışıyoruz. Halbuki bizler ayetleri kendi üzerimize almış olsaydık, Allah bu ayette benden bahsediyor, Allah bu ayette beni anlatıyor, Allah bu ayette bana söylüyor diye anlamış olsaydık gerçekten hallerimiz çok farklı olacaktı. Bakın sahabeler ayetleri ve hadisleri kendi üzerine alıyorlardı. Bir gün Allah Subhanahu ve Teala ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinin üzerine çıkarmayın diye bir ayet indirince Hucurat suresinde Sabit bin Kays sesi gür olan sahabelerden bir tanesiydi. Kendini evine kapattı. Bir daha mescide doğru gitmedi hiçbir zaman. Allah Resulü baktı, ashabın içerisinde Sabit'i görmedi. Dedi ki gidin bakın Sabit nerede dedi, Sabit'i göremiyorum. Gittiler dediler ki ey Sabit, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni soruyor. Seni göremiyor. Senin durumun nedir dediler. Dedi ki Allah azze ve celle bu ayeti benim üzerime indirdi. Benim sesim gürdür. Ben sesimi peygamberin sesinin üzerine çıkardım. Bundan dolayı Allah azze ve celle benim amellerimi boşa çıkardı dedi. Geldi durumu Resulullah aleyhissalatü vesselam'a anlattı. Allah Resulü dedi ki gidin Sabit'i çağırın. Sabit cehennemliklerden değildir. Sabit cennetliklerdendir. Allah bu ayeti onun üzerine indirmedi dedi. Şimdi Sabit bin Kays ayet indiği zaman ayeti kimin üzerine alıyor? Ömer'in var ya Ömer'in. Ömer'in sesi çok yüksekti. Allah bu ayeti Ömer'in üzerine indirdi demiyor. Falancanın sesi var ya, Ebu Ubeyde'nin sesi çok yüksekti. Allah subhanahu teala bu ayeti Ebu Ubeyde'nin üzerine indirdi demiyor. Allah bu ayeti bana indirdi. Allah bu ayeti benim üzerime indirdi. Allah bu ayeti bana söylüyor. Beni kastediyor diyerekten ayetleri kendi üzerine aldı. Biz bugün ayetleri kendi üzerimize almıyoruz. Bizler bugün ayetleri falanca kardeşin üzerine alıyoruz. Falanca cemaatin üzerine alıyoruz. Filanca Müslümanın üzerine, filanca Müslümanın üzerine alıyoruz. Biz ayetleri kendi üzerimize almak zorundayız. Eğer ki bizler ayetleri kendi üzerimize değil de başkalarının üzerine alırsak, kitabın bir bölümünü kendi üzerimize alıp kitabın bir bölümünü de başka üzerine alırsak bizler de Yahudilerin ahlakıyla ahlaklanmış oluruz. Güzellikler ne kadar varsa, hayır ameller ne kadar varsa, takva ile ilgili ne kadar ameller varsa bunlar bizde. Biz bu amelleri yapıyoruz. Allah burada bizden bahsediyor. Ama Allah Azze ve Celle nehyettiği, kötü olaraktan vasfettiği ne kadar ameller varsa onları da başkalarının üzerine atıyoruz. Kitabın bir kısmına iman ediyoruz da bir kısmını alıyoruz da kitabın bir kısmına iman etmeyi başkalarının üzerine mi atıyoruz? Müslümanlar bu amellere dikkat etmesi lazım. Çünkü bizler bu amellerin Yahudilerin ahlakı olduğunu biliyoruz. Ve Yahudilerin ahlakıyla bir Müslümanın veyahut da bizlerin ahlaklanmaması gerekir. Allah Subhanahu Teala ayetler indiriyor. Çok güzel, çok seçici, Müslümanlardan bahseden güzel ayetler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam güzel hadisleri, güzel sözleri var. Bu sözleri bizler WhatsApp'ta durum yapmak, Facebook'ta bir şey paylaşmak, Twitter'da bir söz paylaşmak olaraktan atıyoruz. Halbuki Allah Azze ve Celle ayetleri bunun üzerine inmemişti ki. Sen WhatsApp'ta paylaştığın ne kadar durum kadar, ne kadar acaba sende var? Facebook'ta paylaştığın, Twitter'da paylaştığın bu durum, bu söz, bu ayet, bu hadis sende ne kadar var? Mesele burasıydı. Ama biz meseleleri yanlış anladık. Güzel bir söz paylaşmakla güzel bir şekilde Müslüman olduğumuzu zannettik. Bütün her şeyimiz sanal odalarda, sanal alemlerde gezmeye başladı. Ahlakımız da WhatsApp'ta oldu. Edebimiz de WhatsApp'ta oldu. Facebook'ta oldu, Twitter'da oldu. Bütün ahlakımız, edebimiz orada gezdi. Ama bizlere bakıldığı zaman bizlerde bunun olmadığını, bizlerde bunun olmadığını görüyoruz. Allah'ın kitabı, Resulünün sünneti başkalarına reddiye vermek için indirilmedi. Allah'ın kitabı, Resulünün sünneti WhatsApp'ta durum yapılmak için, Facebook'ta, Twitter'da bir şeyler paylaşmak için indirilmedi. Bu kitap, bu ayetler, bu hadisler bizim üzerimize söylendi. Biz anlayalım diye, biz tefekkür edelim diye, biz fehmedelim diye Allah Subhanahu Teala bu ayetleri, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu sözleri söylemiş oldu.